İşçilerin parasını sonra veririz. Siz önce demiri ödeyin. Sonra çimentoyu ödersiniz. En son işçileri. Sen ödemeleri geciktirme. Aman diyeyim ha. Demir önemli bak. Demir olmadan olmaz o iş, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam bak kimseye söyleme ha bu dediğimi.
Sen kimsin lan nişan basıp kasabanın kızına iftira atıyorsun?
Ne oluyor ya? Bırak lan yakamı. Eşkıya mısın sen?
Ayıp değil mi oğlum? Kıza iftira atıp adını lekelemeye çalışmak ayıp değil mi lan?
Ne bakıyorsunuz lan? Yardım etsenize.
O kızdan özür dilemeden benim elimden kurtulamam. Duydun mu lan?
Şimdi seni mi saldı üstüme? Git de ona. Bu da bir şey değil. Bütün kasaba onun ne olduğunu bilecek.
Bak hala ne konuşuyor ya?
Yakışıyor mu kardeşim adamın dükkanını saldırmak?
Bırak dayı, bırak, bırak. Yakışmayan ne biliyor musun? Yakışmayan kasabanın tertemiz bir kızına sırf nişan attı diye iftira atmak. Bana bak Yaşar. O kızdan özür dilemeden benim elimden kurtulamazsın. O kızdan özür dileyeceksin. O kızdan bütün kasabanın önünde özür dileyeceksin.
Dilemezsen ne olur lan?
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Dayı bırak da ben göstereyim dilemesini.
Sakin ol. Sakin ol.
Tamam sakin ol.
Çekil. Çekil. Ne oluyor kardeş? Bırak sen de. Bırak. Ne oluyor kardeşim ha?
Bir şey yok ya. Bir şey yok. Yaşar'la hesaplaşmaya geldik.
İstersen sülaleni topla buraya. Doğru bildiklerimi söylemekten vazgeçmeyeceğim. Asla.
Veysel dur. Dur kardeş dur.
Ya abi bırak.
Veysel. Bırak kardeşim ya. Bırak edepsiz edepsiz olma. Hadi sen baba olacaksın kardeşim. Kimsenin yaptığı yanına kalmaz hadi.
Bana bak lan zevzek. O kızı sahipsiz sanma. Fena bir yerde de karşıma çıkma, yeminle öfkeme yenilirim bak.
Asıl sen ayağını denk al Veysel. Bu yaptığınızı yanınıza koymayacağım. Neden beni kurbanlık koyun gibi astığınızı biliyorum. O uzun şehirli bebesinden de hesabını soracağım.
Alo.
Alo. Elif Hanım.
Buyurun benim. Siz kimsiniz?
Ben Serdar. Ee, hastaneden aldım numaranızı. Rahatsız ediyorsam kusura bakmayın.
Yok. Yok estağfurullah. Buyurun.
Ben e, şey için aradım. Dün olanlar için çok üzüldüm. Yani yapabileceğim bir şey varsa eğer, elimden ne geliyorsa.
Teşekkür ederim. Yani zaten sizlik bir durum yok.
Siz iyisiniz değil mi?
İyiyim. Dediğim gibi endişe edecek bir şey yok. Tekrardan teşekkürler. İyi günler.
Size de.